Şöyle yapayım. Son çektiklerimiz hangileri? Şunlar. Yok. Evet, soru zaten senin de önünde. Ee, sen oradan takip edebilirsin. Ee, şöyle bir bakayım. Coğrafya öğretmeni Veysel öğrencilerine yukarıdaki fotoğrafı gösterip şu meşhur evin hangi il sınırları içinde olduğunu sormuştur. Şu meşhur, meşhur ev hangi ev bu ya?
Evet.
<laughs> Neyse. on öğrenci Ankara, sekiz öğrenci Ağrı, on iki öğrenci Bolu, beş öğrenci Bursa ve üç öğrenci İzmit cevabını vermiştir.
Ay hiçbir bilgi.
X öğrenci ise cevap verememiştir.
Yani
Tüm öğrencilerin yüzde yirmisi Bolu. Şimdi bak, Bolu diyenler kaç kişi? on iki kişi değil mi?
on iki.
Şimdi on iki kişi için şunu söyleyeceğiz.
Evet.
on iki bölü bütün öğrencilerin sayısı toplam neye eşit olacak? Şimdi burada yüzde yirmi diyor ya. yüzde yirminin anlamı aslında payda kısmında yüz, pay kısmında yirmi var demektir.
Tamam.
Şimdi bunları bir sadeleştirelim.
Toplamda şey otuz sekiz artı x toplamda.
Tamam, onları da şöyle yazalım. O zaman otuz sekiz artı x şeklinde yazalım. Şimdi şunları bir sadeleştirelim. Önce sıfırlar gitsin. Sonra ikiye böl bir, ikiye böl beş. Şimdi burada bir varken karşısında on iki varsa demek ki bunun on iki katı olmalı. Peki şunun on iki katı, beşin on iki katı kaç olacak?
Tamam. beşin katı da e, aynen.
altmış olmalı değil mi? E o zaman otuz sekiz artı x eşittir altmış olursa x'e kaç kalır?
Hı,
yirmi iki kalır.
yirmi. Ay bu kadar basit miymiş bu?
Evet, işte o yüzdelik kısmını bak, yüzde x diyorsa bunun anlamı aslında x bölü yüz demektir.
Daldım ben.
Tamam mı?
Tamam.
Evet, bir sonrakine bakalım o zaman. Şimdi bu kutulu şekilli soru. Şunlar i şeklinde değil mi? İ sayıları. Ha, tamam.
Aynen aynen iyi.
Evet, i sayıları. Şimdi üçgen içinde i varken i'nin üçüncü kuvvetini al diyor. Tamam, şurası i üzeri üç. Sonra artı e, dörtgen içinde bir sayı varsa dördüncü kuvvetini al diyor.
Evet.
Tamam, bu da eksi i. Eksi i'nin o zaman dördüncü kuvveti. Renk iyi mi yoksa değiştireyim mi rengi?
Aynen.
Yani görebiliyor musun yazıları?
İyi iyi görüyorum.
Tamam. Bölü. Şimdi eksi i'nin üçüncü kuvveti Sonra eksi, burada da i'nin dördüncü kuvveti var. Şimdi i sayısının üçüncü kuvveti neydi? Şöyle hatırlayalım bunları. İ'nin birinci kuvveti kendisine eşit i. İ'nin karesi i çarpı i'den i kare, yani o da eksi bir olacak. <clears throat> Sonra i'nin üçüncü kuvveti i'nin üçüncü kuvveti i'nin ikinci kuvveti çarpı i, yani eksi bir çarpı i'den eksi i olacak.
Aa, ben bunu unutmuşum.
Sonra i'nin dördüncü kuvveti varsa o da artı bire dönüşecek.
Hı hı.
Bak kuvvetleri şöyle de düşünebilirsin. Eğer i sayısının kuvveti dördün katından bir fazlaysa o zaman birinci kuvvetle aynı sonucu verir. dördün katından iki fazlaysa dört k artı iki şeklinde düşün kuvvet kısmını. O zaman i kare ile aynı sonucu verecek.
Hı.
Eksi bir. Eğer dördün katından üç fazlaysa eksi i, dördün tam katıysa artı bir olacak. Hatırladık bunları değil mi?
Hatırladım, evet.
Şimdi i üzeri üç o zaman eksi i olur. Eksi i üzeri dört. Bak dördüncü kuvvet çift olduğu için bu eksiyi zaten artıya çevirecek. Sonra i'nin i'nin de dördüncü kuvveti zaten artı birdi.
Evet.
O zaman burası direkt olarak artı bire dönüşür. Bölü payda kısmı.
Tamam.
Şimdi eksi i'nin üçüncü kuvveti. Şimdi eksi olduğu için üçüncü kuvvet zaten eksiye dokunamayacak. Ama bir de i sayısının üçüncü kuvvetinden eksi i gelmesi gerekiyor. O zaman eksi eksi i'ye dönüşür.
Artı i o.
Yani artı i'ye dönecek. Şimdi i sayısının dördüncü kuvveti için ne demiştik? O da artı bir demiştik. Ama arada çıkarma işlemi var. O da eksi bire döndü.
Evet ama önünde eksi var.
Hı hı.
Aynen, o zaman eksi bir olacak.
Evet. Bak yukarıdakini yazalım.
İ'ler gidecek.
bir eksi i. Aşağıdakini yazalım. Burası da i eksi bir. Bunlar zıt işaretli değil mi?
Evet.
E, dolayısıyla oranladığın zaman sonuç eksi bir gelecek.
Tamam, bir dakika. Ben direkt artı bir ile artı bir, ay artı i ile artı i'yi yok etmiştim.
Ama aralarında toplama çıkarma işlemleri var ya, o şekilde direkt yok edilemez.
Sonra aklıma o geldi ve
Hı hı.
olmadı. Tamamdır.
Tamam, bir sonrakine geçelim. Evet, üçgen sorusu. Bu üçgen sorusu için de şunu yapalım. Şimdi diyor ki A B C D eşkenar dörtgen. Şimdi eşkenar dörtgen bütün kenar uzunlukları birbirine eşit olan dörtgendir.
Tamam.
Bütün kenar uzunlukları birbirine eşit olduğu için de mesela şu çapraz köşeler kendi arasında birbirine eşit açılar olacak. Ama işte bunların eşkenar üçgen gibi altmış derece altmış derece olup olmadığını söyleyemem.
Tamam.
Tamam mı? Şimdi çapraz iki tane köşeyi birleştirmiş burada B ve D'yi.
Tamam.
Sonra almış bu şekli bunun üzerine katlamış. Şimdi bunu yapınca zaten eşkenar dörtgende bütün kenar uzunlukları birbirine eşit ya. Tam katlama yaptığın zaman şekiller tam olarak üst üste binecek zaten.
Bir de diyor ki burada altmış beş derecelik bir açı var.
Evet.
Şimdi bu zaten ikizkenar, yani A B A D'ye eşitti.
Evet.
O zaman şurası da altmış beş derece olur. altmış beş artı altmış beş yüz otuz, yüz seksene tamamlamak için de elliye ihtiyacımız var.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Aslında bayağı kolaydı. Nasıl kaçırmışsın bu soruyu?
Arada oluyor öyle. Kaçırmışım.
Yani dikkatli olalım.
<chuckles> Önemli olan bir daha kaçırmamak.
Aynen öyle. Bir dahakine kaçırmayacağız bunu. Eğer bu, bu tarz bir soru gelirse. Peki. Bir sonrakine bakalım. Bu da silindir sorusuydu. Evet.
Aynen.
Taban yarıçapı R, yüksekliği H olan dik silindirin hacmi V eşittir pi r kare çarpı H olarak hesaplanmaktadır. Bildiğimiz bir bilgi. Tamam. Sonra ne diyor? Taban yarıçapı iki R, yüksekliği H olan şekil birdeki silindirin içindeki ahşap takozun hacmi V bir. Peki. Bu silindirin üst tabanında yarıçapı R olan daire kırmızıya boyanıyor. Hı hı. Sonra diyor ki kırmızıya boyanan daireyi taban kabul eden şekil ikideki V iki hacimli silindir parça oyulup çıkarılıyor. Geriye şekil üçteki içi boş V üç hacimli parça kalıyor. Bak burada çok basit bir yöntem var. Şöyle bir yöntem. Daire e, şeklini hatırlarsan eğer merkezleri aynı nokta üzerinde bulunan iki tane daire varsa, iki tane çember ya da daire varsa diyebiliriz. Şunu söyleyeceğiz. Birinin yarıçapı R iken eğer diğerinin yarıçapı iki R ise buradaki oran bire iki değil mi? Tabii bu uzunluk oranı.
Evet.
Eğer benden alan oranını isterse alan oranı hani uzunluğun karesi şeklinde bir mantık düşün. E, alan bir boyutludur. E, pardon uzunluk bir boyutludur. Bu yüzden benzerlik oranının birinci kuvveti alınır. Alan iki boyutlu olduğu için benzerlik oranının karesi alınır. bir bölü dört. Şimdi her ikisinin yüksekliği eşit olduğu için hacim hesaplaması yaparken normalde benzerlik oranı yine bir bölü iki olsaydı o zaman hacimler için de şunu söylerdim. Hacimler oranı bir bölü sekiz olurdu. bir bölü ikinin üçüncü kuvveti. Ama yükseklikler eşit olduğu için hacim oranı bu şekilde olmayacak. Yükseklikler bu işe müdahale edemeyeceği için o zaman alan mantığıyla hareket etmek yeterli olacak.
Hı hı.
E dolayısıyla eğer bu içerideki silindirin hacmi V olursa ve bak yarıçapı R, diğeri iki R değil mi? O zaman büyük şeklin hacmi hiç oyulmamış şekilde o zaman bunun dört katı dört V olmalıdır.
Hı hı.
Peki içeriden şu parçayı oyduk çıkardık. O zaman dört tane V'den bir tane V çıkardığımıza göre geriye ne kalmalı?
Üç.
üç V kalmalı. Şimdi V ikinin hacmi ne? Oyulan şekilde V idi. V üçün hacmi geri kalan parçaydı. üç V. V'ler sadeleşince bir bölü üç oranı kalıyor.
Böyle.
Tamam mı?
Tamam.